Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Allah Teala illa ibadallahil muhlasin, muhles kullarından kendini Allah Azze ve Celle'nin rızasına adayan, onun rızasını kazanabilme davasına adayan o muhles kullardan ki onların zirve noktası peygamberler, onlardan bahsediyordu. Önce Hz. Nuh Aleyhisselam onu anlatmıştı. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ. Allah Teala onu, ailesini boğulmadan, kerbi azimden kurtarmıştı veya onların saldırılarına karşı korumuştu. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ. Biz onun zürriyetini, neslini ki Hz. Nuh Aleyhisselam ona Ebu'l Beşer denir, Beşer'in babası. Tufandan sonra yeryüzünde kimseler kalmadı, helak oldu insanlar. Sadece oradan türedi. Gemide kimler varsa oradan çoğaldılar. Ve cealna zürriyetehu, o Nuh Aleyhisselam'ın zürriyetini humul bakin, yeryüzünde onları bıraktık, onlar kaldılar. Onlardan sonra insanlığın nesli, soyu devam etti Nuh Aleyhisselam'ın nesliyle. وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ fil ahirin. Nuh Aleyhisselam adına biz yeryüzünde bir sena bıraktık, bir övgü bıraktık. Fil ahirine, sonradan gelecek insanların hafızasında Nuh Aleyhisselam'a dair bir övgü bıraktık, yad bıraktık, sena bıraktık. Ve terekna aleyhi fil ahirin. Nuh Aleyhisselam'ı onun mücadelesini, direnişini, vazgeçmemesini, 950 yıl bile olsa Allah davasını anlatmasını onu bıraktık. İnsanlar ona o hale bakıyorlar, örnek alıyorlar. O halde selamun ala Nuhin fil alemin, bütün alemleri kapsayacak şekilde içerikte, derinlikte Nuh'a selam olsun. Selamun ala Nuhin fil alemin. Bütün alemlerde yankılansın ki Allah Azze ve Celle bu büyük mücadeleyi veren, 950 yıl müşrik kavme karşı direnen ve sonrasında da helaketten, boğulmadan, tufandan sonra da yine nübüvvete devam eden onu bütün alemlerde selamlansın. Selamun ala Nuhin fil alemin. İnna kezalike neczil muhsinin.
Muhsin olanları, ihsan makamına ulaşanları işte biz böyle mükafatlandırıyoruz. İnnehu min ibadinel mu'minin. Niçin Nuh Aleyhisselam'a Allah Teala bu mana payelerini verdi? Neden bu kadar yüceldi? Niçin ve terekna aleyhi fil ahirin? Şu kadar asır, şu kadar zaman geçmesine rağmen işte burada ilim talebeleri Hz. Nuh Aleyhisselam'ı okuyorlar, başka yerde okuyorlar, Kur'an-ı Kerim'i açtıklarında okuyorlar. Neden? O neler yapmıştı da Allah Teala ona asırlar, nesiller boyu yad edilecek imkan vermişti. İnnehu min ibadinel mu'minin. O marka Müslüman değil, hakiki manada. İman neyi, nasıl ve niçin gerektiriyorsa onu yapan, hayatına tatbik eden bir Müslümandı. Min ibadinel mu'minin, bu kullarımızdandı diye Allah Teala işte ona bu payeleri ihsan etti. Thumma agraknel ahirin. Sonra diğerlerini o tufanda helak ettik buyuruyor Cenab-ı Hak. Boğduk onları, boğuldular diğerleri. Ama ve terekne aleyhi fil ahirin, Hazreti Nuh, onun adı, onun çocukları, onun nesli, onun hakikati baki kaldı, devam etti. Peki muhles kullar Hazreti Nuh Aleyhisselam, onlardan yine ve inne min şi'atihi le İbrahim. O Nuh Aleyhisselam'ın şiasından, yani onun tabilerinden, onun yolundan, onun cemaatinden kim var? Ve inne min şi'atihi le İbrahim. Yine İbrahim de Nuh'un yolundandır. Onun gibi mücadele vermiştir. Onun gibi küfre, zulme karşı koymuştur. Dolayısıyla o da anlatılmalı. İnsanlar daraldığında, yorulduğunda olmuyor. Ateş var, dar ağacı var vesaire var. Her şey sizin bu davadan, İslam'dan dönmeniz üzerine kurgulandıysa işte İbrahim Aleyhisselam'la Allah Teala bahseder. O önünüzde mihmandar olsun, ona sorun, o hayata sorun. Düştüğünüzde, yıkıldığınızda ellerinizden İbrahim tutsun. İnne min şiatihi, zamir nereye gidiyor? Nuh Aleyhisselam'a. Zaten buradaki vav da kıssayı kıssaya atfediyor. Ve inne'deki vav da atıf. İz câe rabbehu bi kalbin selim. Hatırla diyor. İz câe rabbehu bi kalbin selim. Allah'a selim bir kalple gidilir. İnsanlara ise, insanlara giderken o selim kalbi iman, irfan doldurursunuz. İnsanlara onu dağıtmaya, anlatmaya gidersiniz. Kelam önce yürekten çıkar. Yürekten çıkan bir söz karşı tarafın yüreğini tesir eder.
Ağızdan çıkarsa ortada kalır. Karşı tarafa tesir etmez. İşte burada İbrahim Aleyhisselam Allah Teala'ya, Rabbine اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِكَلْبٍ selim, yani selim minel afati. Bütün afetlerden, sıkıntılardan, problemlerden, hasetten, kinden, her şeyden uzak, tertemiz bir yürekle Allah'a gidiyor. Oradan alacak o vahyi, o vahyi getirecek, o vahyi yüreklere taşıyacak. İbrahim Aleyhisselam bize de söylüyor ki bu ayet-i kerime, dua ederken, yalvarırken, namaz kılarken, Kur'an-ı Kerim okurken hep İbrahim gibi olun. İz câ'a rabbehu bi kalbin selim, selim bir yürek, bütün afetlerden arınmış. İz kâle li ebîhi ve kavmihi mâzâ ta'budûn. Eğer sizin Allah Teala ile Rabbinizle bu şekilde, bu makamda, bu derecede bir irtibatınız olursa, yani sizin yüreğinizde şirkten, dünyadan zerre kadar bir nokta, karanlık yer yoksa, hemen o hakikati alırsınız, o size muazzam bir cesaret verir, inersiniz. İlk gördüğünüz kim? Babanız ya da en yakından başlamak istiyorsunuz ki babanız, ona gidersiniz. İbrahim Aleyhisselam gibi اِذْ قَالَ لِأَب۪يهِ وَقَوْمِهِ, babasına, kavmine, milletlerine, milletine, çağının tanıklarını onlara مَاذَا تَعْبُدُونَ, neye inanıyorsunuz? Neye ibadet ediyorsunuz? Allah'ı yer ve göklerin sahibini bırakıp da şu taş parçalarına, bunlara mı inanıyorsunuz? مَاذَا تَعْبُدُونَ, söyler misiniz? Konuş ey şehir diyor İbrahim Aleyhisselam. Ey Kenaniler, ses verin. Kime ibadet ediyorsunuz? E ifken aliheten dunallahi turidun. İfken burada mef'ul ecli. Yani yalan üzeri yalan. Yalan onun en dip noktası neyse ona ifk deniyor. Onun için Hazreti Ayşe annemize o iftiranın atılması ona ifk hadisesi deniyor. E ifken aliheten dunallahi turidun. Yani siz aliheten mef'ul. Peki ifken o mefulle ecli. Bir mefulün bih aliheten mefulli eclihi daha önce getirmiş. Neden? Şuna işaret ediyor. Yani sizin turidune aliheten dunallah, Allah'tan başka ilahlar istiyorsunuz ya. Niye istiyorsunuz o ilahlar? Nedir o ilahlar? Esas itibariyle sizin ilahlarınız yalan, yalan üstü yalan. Bir yalan ne kadar derin, ne kadar çukursa işte o kadar yalan ve çukur. Yani onların dininin bütünüyle masal ve kurgu olduğunu ifade babında ifken kelimesini önce zikrediyor. E ifken aliheten dunallahi turidun, Allah'tan başka İlahlar mı istiyorsunuz? Ama bu ilahlarınızı niçin istiyorlar? İşte o yalan, yalana dayanıyor, o yalanı tahkim edebilmek için. فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Konuşun ey çağımın tanıkları. Zannınız ne? فَمَا ظَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Alemlerin Allah'ı, alemin Rabbi olan Allah Azze ve Celle için ne düşünüyorsunuz? Yani onun size ceza vermesi ya da taşlara, toprağa, aya, güneşe bunlara ibadet ediyordunuz. Peki zannınız ne? Rabbim için onun kudretini, kuvvetini ne kadar anladınız? Ne kadar anladınız da onu bırakıp taşlara, toprak parçalarına secde ediyorsunuz. فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ. Onlar yıldızlarla alakaları var. İşte yıldızlarla dinlerinin din olarak irtibatı var. Yıldızlara inananlar var işlerinde. Yıldıza bakıyorlar. Yıldızdan aldıkları işaretle bir işi yapıyorlar ya da yapmıyorlar. Öyle diyorlar. فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ. İbrahim Aleyhisselam da onların yaptığı gibi yaptı. Başını şöyle semaya kaldırıp yıldızlara bir baktı. Şimdi onlara gelmeyeceğim diyecek. Sizinle dağa, orada olmayacağım. Ben hastayım diyecek onlara. Ama onlar gibi semaya bakıyor. Onlar da zannedecekler ki İbrahim Aleyhisselam bizim dinimize inanıyor, semaya baktı. Oradan aldığı işaretten hareketle ben hastayım dedi. فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ. Yıldızlara baktı. Şöyle kaldırdı bir onlara belki derin derin bir baktı veya onlar böyle anlasın diye yaptı. فَقَالَ inni sakîm, hastayım dedi. Yani hastayım İbrahim Aleyhisselam yalan olmaz tabi, yalan demez, konuşmaz. Peki bu nedir? فَقَالَ inni sakîm fî zâmikum. Sizin anlayışınız, düşünceniz, bu çarpık akidenize göre İbrahim hasta. Hasta ki gelmiyor. Hasta ki reddediyor. Hasta ki sizin putlarınıza ibadet etmiyor. Onlar İbrahim Aleyhisselam'ı hasta kabul ediyorlar. Hasta ama sizin düşünce dünyanıza göre hasta veya fakale inni sakim, yani ben hastalığa işraf ettim. Biraz sonra yarın öbür gün hasta olacağım gibi. Efendim birisi okuyor okulda, diyor ki birinci sınıfta kendine doktor diyor, tıp fakültesinde okuyor. Henüz bitirmedi diyebilir mi? Ne diyoruz? İtibarı mayekûn olarak der. Gelecekte doktor olacak diye. Burada da gelecekte hasta olacağım o manada söylüyor.
Veya fekale inni sakîm, hastayım, sizin şu küfrünüze, isyanınıza, yer ve gökleri yaratan Allah Azze ve Celle'yi bırakıp taş parçalarına secde etmenize, ahmak varlıklar olarak yiyecekleri alıp onların önüne bırakmanıza, bütün bunlara hastayım, beni hasta yaptınız, cinnet derecesine beni getirdiniz. Yani sizin bu halinize bakıp da o kadar yaralandım, yüreğimde o kadar yara var, onu söylüyor İbrahim Aleyhisselam ya da onu söylüyor. فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ. Orada o an bazı tefsirlerde var, salgın hastalık var. Onlar zannediyorlar ki hakikaten İbrahim'de bir hastalık var. فَتَوَلَّوْ عَنْهُ مُدْبِرِينَ. Sırtlarını dönerek ondan yüz çevirdiler. Yani sırtlarını dönerek böyle haribine, kaçarak bir anlamda o halde gittiler. Neden? Zannettiler ki bu hasta, bu hastalık bize de geçer diye böyle yaptılar. Yani mehafetel adva, onları o hastalığın bulaşma korkusuyla sırtlarını dönüp, arkalarını dönüp yani ona o halde kaçtılar gittiler. Peki şimdi şehirde bir adam var. Şehirde Hazreti İbrahim var. İbrahim Aleyhisselam, Enbiya suresini açın. Enbiya suresinde orada Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam bu mücadelesinden bahsediyor. 60. ayet-i kerime كَالُوا سَمِعْنَا فَتًا يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ İbrahim. Gelip bakıyorlar ki putlar paramparça olmuş. Kim yaptı diyorlar. Sonra diyorlar ki semi'na feten. Buralarda bir delikanlının adını duyardık. Semi'na feten yezkuruhum. Bizim ilahları diline dolaştırmıştı. Hep onlardan bahsederdi. Onu bilirdik diyorlar. Semi'na feten yezkuruhum yukalu lehu İbrahim. Adına İbrahim denen, bizim putlarımıza meydan okuyan, onları diline dolaştıran birisi vardı derler. İbrahim Aleyhisselam'ı işte bulurlar, çağırırlar, sorarlar, sorgularlar. Sonunda İbrahim Aleyhisselam'ı كَالُوا حَرِّقُوهُ وَانْصُرُوا آلِهَتَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ فَاعِلِينَ. Dediler ki harrikuhu vansuru alihetekum in kuntum failin. Eğer yapacaksanız aman durmayın. Yakın bunu. Harrikuhu vansuru alihetekum. İlahlarınıza imdad edin, koşun, yardım edin, yakın İbrahim'i dediler. Vansuru alihetekum ama kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Allah Azze ve Celle'nin hükmü var, yanmayacak. İşte burada oradan bahsediyor.
Burada farklı bir açıdan bakıyor hadiseye. Onlar gittiler. Ferâge ilâ âlihetihim fekâle elâ te'kulûn. Burada râga fiili gizlice gitmek demek. Gizlice onlara meyletti. Râge. O putlara böyle kimsenin anlayamayacağı yerlerden gitti. Belki şehir boş, belki bekçiler var. Sadece onlar var. O da tapınaktaki onları bekleyenler vardır. Gizlice gidiyor. Feraga ila alihetihim. İlahlara gitti onların, o kavmin. Fekale ela te'kulun. İbrahim Aleyhisselam yemeyecek misiniz dedi ya. Önünüzde bu kadar yemek koydular, getirdiler, kazan kazan doldurdular. Ne iş yaparsınız dedi burada. Neden yemiyorsunuz? Fekale ela te'kulun. Ma lekum la tentikun. Ma lekum, ne oluyor size? Bu kadar millet önünüzde eğiliyor. Konuşsana. La tentikun. Konuşmuyorsunuz. Hayırdır? Neden sesiniz çıkmıyor? Ma lekum la tentikun. Feraga aleyhim darben bil yemin. İbrahim Aleyhisselam yine raga fiili var burada. O meylediyor o putlara darben bil yemin. Sağ eliyle beraber güçlü bir şekilde elinde balta var, indirmeye başlıyor putlara. Feraga aleyhim darben bil yemin, kuvvetli bir şekilde. Peki yıkıyor. Sonra onlar feakbelu ileyhi yeziffun. Yusri'un yani. Onlar şehre bir geliyorlar, bir haber, bütün putlar kırılmış. Sadece büyüğü duruyor. Onun dışındakiler hak ile yeksan olmuşlar. Hemen koşuyorlar. İleyhi ila İbrahim. Feakbelu ileyhi, ona yöneldiler. Yezifun, koşuyorlar İbrahim'e. Fakat öyle koşuyorlar ki birbirlerini böyle izdihamdan itecek şekilde hızla İbrahim Aleyhisselam'a geliyorlar. Kale eta'budûne mâ tenhitûn. Savunma yok İbrahim Aleyhisselam'da. Ya da ne diyor burada? Diyorlar ya, kim kırdı bunları? Kalu ente faalte hâzâ bi âlihetina ya İbrahim. Bu ilahlarımıza bunu sen mi yaptın? Ne diyor? Kale bel faalehu kebiruhum hâzâ. Yok. Kale dedi ki bel bilakis kale bel faalehu kebiruhum hâzâ. Şu büyüğü yaptı. Büyüğün boynuna baltayı astı, ötekilerini kırdı. Onlar da sordular, dediler ki sen mi yaptın bunu ilahlarımıza? Kale bel faalehu kebirum. Bakın balta orada. Kebirum hâzâ fes'eluhum in kânû yantikûn. Sorun dedi, eğer konuşuyorsa sorun bakalım bunlara ne diyorlar. Peki burada İbrahim Aleyhisselam yalan var mı? Hayır. Ne diyor? Kâle bel fa'lehu derken tabii ki ben yaptım ya. Hani birisi sorsa size bu masayı kim yaptı?
Marangozsunuz, çok mahirsiniz. Bakıyor diyor ki ya bu zor, bunu siz yapabilir misiniz? Bu çok bir maharet ister. Kim yaptı diye sorunca ne diyorsun? Yok falan yaptı diyorsun. Yok işte ne yaptı diyor. Türkçe'de daha böyle biraz ayak ifadesi var. Söylemeyelim. Kim yaptı bunu diyor. Sen de diyorsun ki işte falan yaptı diyorsa, hani burada da İbrahim Aleyhisselam'a soruyorlar kim yaptı? Tabii ki ben yaptım. Kim yapacak başka? Yok bu yaptı. Yapabilir mi? İşte balta omuzumda. Yapamaz. Yani onları aslında bu haliyle İbrahim Aleyhisselam düşünmeye davet ediyor. Yok mu sizde izan, idrak bir şey kalmadı mı geride? Kâle bel fealehu kebiruhum hâdâ fes'elûhum in kânû yantıkûn. 63. ayet-i kerime Enbiya suresinde. Peki onlar geldiler. Şimdi İbrahim Aleyhisselam bunu dedikten sonra devam ediyor onlara. Yani bu manada söyledi ki burada da kâle eta'budûne mâ tenhitûn. Elinizle oyduğunuz, tenhitûn, oyduğunuz, yonttuğunuz o taş parçalarına mı ibadet ediyorsunuz? İşte aklınız yok mu? İdrakiniz yok mu? Taş parçaları elinizle yaptınız. Sonra onlar mabut oldular. Onlar için çalışıyorsunuz, kazanıyorsunuz, onlar önüne getiriyorsunuz ya. Böyle bir akıl olabilir mi? Kendi eserinize ibadet ediyorsunuz. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Hayır, hayır, 100.000 defa hayır. Vallahu halakakum. Size Allah yarattı. Ve ma ta'melune. Buradaki ma'yı ne olarak alıyoruz? Mastarı olarak aldığımız zaman sizin amellerinizi de sizi de amalekum, amellerinizi de siz de Allah Azze ve Celle yarattı. Yani bu putları yaptınız burada. O amelleri, onları taş olarak yaratan kim? Allah Teala. Asıl itibariyle sizi yaratan da o. Bu ehl-i sünnetin nerede delilidir? وَمَا تَعْمَلُونَ Halkul ef'al meselesinde. Halkul ef'al meselesinde ne vardır? Kişi kendi fiilinin haliki, yaratıcısı değildir. Kulların fiillerini yaratan Allah Azze ve Celle'dir. Burada da Vallahu halakakum, o Allah sizi yaratan, bir de amellerinizi de yaratandır. O halde kul kendi fiilinin haliki değil kardeşim. İbrahim Aleyhisselam onlara meydan okuyunca, karşı koyunca, evet ben yaptım, ben kırdım, ben parçaladım deyince diyorlar ki قَالُوا ابْنُوا لَهُ بُنْيَانًا فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ. قَالُوا ابْنُوا لَهُ بُنْيَانًا. İbrahim'e bir kule yapın.
Bina yapın, kule yapın. Sonra feelquhu fil cahim, o kulenin içerisini odun doldurun. İbrahim'i de feelquhu fil cahim, o odunlar cehennem gibi yanıyor. İbrahim'i de o odun cehennemine atın, ateş cehennemine atın. Feeradu bihi keyden, İbrahim'e çok ağır işkence yapacaklardı. O işkenceyle öldüreceklerdi. Feeradu bihi bi İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'a keyden, büyük bir kendilerince ceza verecekler, acı vereceklerdi. Fakat fec'alnâhumul esfelîn, Allah onları erzeliğinden, en rezil, en ahmak, en bedbaht insanlar derecesine, derekesine indirdi. Öyle yaptı. Fec'alnâhum, nasıl? Emretti ateşe. Kulnâ yâ nâru kûnî berden ve selâmen alâ İbrahim. İbrahim'e soğuk ve selamet ol diye emir buyurdu ateşe. Her şeyi yaktı ateş ama Hazreti İbrahim'i yakamadı. Peki neden fecalnâhumul esfelîn? Çünkü onlar tam bir ay odun toplamışlardı İbrahim'i yakabilmek için. O kadar öfkeleri vardı ama İbrahim Aleyhisselam o ateşin içerisinden salimen çıktı Allah Teala'nın inayetiyle. وَقَالَ اِنِّي ذَاهِبٌ اِلَى رَبِّي سَيَهْدِينَ. Mevla'ya, Rabbime gidiyorum. وَقَالَ اِنِّي ذَاهِبٌ اِلَى رَبِّي, yani Rabbimin talimatlarının olduğu yere gidiyorum. İlâ Rabbi seyehdin. Allah bana yol gösterecek. Oraya mı, şuraya mı, buraya mı, nereye gideceğime dair işaretleri olacak. Rabbi hebli mines salihin. Yani ya Rabbi bana bir çocuk ihsan et ki mines salihin, o salihlerden olsun. Febeşşernâhu bi gulâmin halim. Biz ona, yani İbrahim Aleyhisselam'a müjde verdik. Bi gulâmin halim. Yani halim olan, akıllı, idraki, şuuru, izanı olan bir çocuk. Hem de o halim olacak. Yani bu çağa, bu zamana kadar gelecek. Onu da Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'a müjde olarak verdi. Felemma belaga ma'hu sa'yete. Buralarda hep hazifler var. Buradaki fa da fasiha, işte oraları işaret ediyor. Ne zaman ki belaga ma'hu sa'ye, ma'hu ma İbrahim, oğlu İsmail Aleyhisselam, biz öyle alalım. Babasıyla yürüyecek zamana gelince, o çağa gelince 13 yaşına alanlar var, 7 yaşı olarak alanlar var müfessirlerimizden rahimehumullah. Felemma belaga ma'hu sa'ye kâle ya buneyye. Aldı oğlu İsmail'i yanına, dedi ki yavrum, evladım, ya buneyye tesgir, değil mi?
İsmi tesgir, burada ya var. İbn kelimesinin tesgir hali. Kâle ya buneyye inni era fil menami. Seni rüyada görüyorum. Fiil muzari olarak veriyor. Enni ezbahuke. Neyi görüyorum? Seni boğazladığımı. Enni ezbahuke fenzur mâzâ tera. Düşün bakalım ne diyorsun? Görüşün ne? Sen nasıl değerlendiriyorsun bu hadiseyi? Kâle ya ebeti f'al ma tu'mer. Ya ebeti, ey babacığım. Buradaki ta neden evez? Neden? Ya-i mütekellimden. Babam, ebi demek yani. Ebi, ta onun yerine geliyor. Kâle ya ebeti, ey babacığım, if'al ma tu'mer. Sana emredileni yap. Allah'ın inayetiyle seteciduni inşaallahu mines sabirin. Beni Allah'ın emrine sabredenlerden bulacaksın diyor İbrahim Aleyhisselam'a oğlu İsmail Aleyhisselam'ı sabredenlerden bulacaksın. Peki burada ne vardı demiştik? Hani birisi kalkmıştı Kur'an'ı anlayamadığından Kur'an-ı Kerim mazi fiil yerinde muzari fiil kullandı demişti. Bu da hatadır. Böyle kendince bir şeyler söyledi. Söylemişti. Sıfatla mevzu bilmiyor ama Allah'ın kitabına dil uzatıyor. İşte böyle eğer bir milletin ilim adamı olmazsa, olanların sesi çıkmazsa oranın cuhelası gider, Kur'an'a meydan okurlar. Ama diyor ya şeyde var, el farku beynel fırakta nubahul kilabi la yedurru sahab. Yerdeki onların ulumaları bulutlara zarar veremez. Sen kim? Kur'an-ı Kerim kim ya? Sen kimsin Kur'an-ı Kerim'e onun karşısına geçip de Allah'ın kelamında lahin var, hata var diyorsun. Sen acizin biri, yeryüzünde bağırıyorsun işte, ayağını diktin yere, başını kaldırdın, nubahul kilabi, o kilabın yerden yukarıya ulumaları bulutlara zarar veremez. Ebu Cehiller, oryantalistler içeriden dışarıdan ne kadar bu kitaba hücum ettiler ama onu sarsamadılar. Peki buradaki durum neden İbrahim Aleyhisselam rüyayı anlatırken gördüm demesi gerekirdi? Ama burada görüyorum diyor. Niçin? Çünkü 3 defa o rüyayı görüyordu. Görüyorum onun için diyor. Neden? Bir, terviye gecesi gördü. Zilhicce'nin, yani ne zaman? 8'de gördü. Sonra 9'da gördü. Sabahına ne dendi? Arefe dendi. Anladı ki bu rüya Allah'tan. Sonra 10. gün gördü. Yani Kurban Bayramı'nın ilk günü. O zaman da oğlu İsmail'i aldı. Allah yolunda kurban edecekti. İkinci günde oğlu İsmail'e diyor ki rüya görüyorum. Ezbahuke, seni boğazlıyorum. Yani inni era fil menami enni ezbahuke, boğazlıyorum seni, rüyayı görüyorum.
İki defa gördüm, yine görmeye devam edebilirim. Görme süreci devam ettiğinden dolayı görüyorum diyor. Ama bir defa görseydi, bilseydi o zaman ra'eytu diyecekti, zebahtu diyecekti. Hadise devam ettiğinden böyle diyor. Nasıl bir adamın başı ağrırsa, hala devam ediyorsa başım ağrır der. Ama iki gün önce başı ağrıdıysa o zaman başım ağırdı der. Devam ediyorsa ağrıyor der. Burada da İbrahim Aleyhisselam devam ettiğinden süreç seni boğazladığımı görüyorum diye oğlu İsmail Aleyhisselam'a hadiseyi bu şekilde naklediyor. Peki neden böyle bir rüya gördü İbrahim Aleyhisselam? Çünkü Allah Teala'dan çocuk istemişti. Sonra o çocuk İsmail dünyaya gelince ona karşı bir muhabbet oldu yüreğinde. Aşırı bir muhabbet. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostu, Halilullah idi İbrahim Aleyhisselam. Cenab-ı Hak da o yüreği temizlemek gerekir. O sevgi bu sevgi. O sevgi yürekte o derece olursa bu Halilullah olmaya uygun değil dedi. İbrahim Aleyhisselam da bu rüyayı gördü. Şimdi oğlunu boğazlayabilirse işte Halilullah, Allah'a olan teslimiyet haline bir halel gelmeyecek. O halde İbrahim olmak içinizdeki en sevgili kabul ettiğiniz her şeyi onun yolunda kurban edebilmektir. İbrahim olmak, ne kadar sevdikleriniz varsa, İsmailleriniz varsa bütün İsmailleri onun yolunda kurban edebilmektir. Hadise başı ve sonu itibariyle bunu anlatır. Peki devam ediyor. Sonraki derste İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam kıssasını anlatmaya devam edelim. Estağfurullah ve etûbü ileyh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.